Ne hallerdeyim. Önce kuyudan vezirin evine, sonra zindandan vezirin yerine. Ne isyan edecek kadar gaflette, ne de teslim olacak kadar hayretteyim. Züleyha sürekli peşimde, çarşıda, sokakta, kampüste. Ne gözlerinde boğulup kaybolacak, ne de maazallah deyip ayrılacak haldeyim. Karınca hareket etse kalbimde, deprem olur, yıkılır binalar zihnimde. Ne ayakta tutacak dirayette, ne de yenilerini dikecek kudretteyim. Kalabalıklar arasında bir yalnızlık, endişe, tenhalarda ise bir sekinet ve biraz da neşe. Ne endişeden emin bir yerde, ne de neşeden beri bir haldeyim. Üsküdar'a gelen herkes Kız Kulesi'nde, Kadıköy istikametinde. Bense Beykoz sahilinde, Yuşa Tepesi eteklerinde. Ne Kız Kulesi gibi göz önünde, ne de Yuşa Tepesi gibi yükseklerdeyim.